YouTube selam. Bugün bot lane'de ADC Ezreal oynuyoruz dostlar. Birazcık farklı build yaptık arkadaşlar. Yani item olarak aynı standart Ezreal build'i kasacağım. Ama rünlerde ufak bir değişiklik yaptım. Büyücülük kısmında kızart ve mutlak odak girdim arkadaşlar. Niye? Bu şekilde daha iyi dürteceğimizi düşünüyorum derken gelmezsiniz siz be. Tamam. Biraz fazla girdik lan adam oradan. Bir şey diyeceğim, bu öldü. Dal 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 dal. Öldü oğlum bu. <laughs> Kızartın gücü. Gerçekten kızartın gücü oldu şu an. Bunu dövelim, base atsın. O flash'ı da gitti. Süper abi. Tamam. Güzel abi, ben gözyaşını alayım direkt. Hiç hiç. Kanka ama çok zorlamasan mı? Kate döver seni be. Bir dakika, bir dakika. Çaktırma, çaktırma oğlum. Gördü, fark etti, fark. Aa, bunlar ne kadar agresif. Oğlum. <laughs>
Nice.
Arkadaşlar değişik başlangıç oldu. Gerçekten hiç şans tanımıyorum artık karşı bot lane'e. Mental çökecek ya. Bittiler oğlum. Neyse, videomuza girmek için şeyi unutmayalım arkadaşlar. İçeriklerimizi beğeniyorsanız abone olmayı, like atmayı unutmayın dostlar. Haydi bakalım artık gerçekten de maçımıza başlayalım. Hızlı başlangıç oldu ama şimdi gerçek başlayalım. Ya bu yeni Senna cidden saçma yapmışlar arkadaşlar ya. Aşırı can veriyor, aşırı kalkan veriyor.
Yok ya.
Ne yapıyorsun oğlum sen? Oo. Oğlum sen daha tank değilsin o kadar. Bak kırarlar senin dalını. Fazla agresifler ya. Anladım tamam, Caitlyn oynuyorsun, yanında tank var, şey olmak istiyorsun da. Bak bir tane stun yersen direkt takladasın bak. Of, bir de Q7. Hayda. Oğlum biz hangi elodayız ya? Zümrüt değil mi burası? Diamond'a kasmıyor muyuz? Ha? Ligler sıfırlanmadan.
Ayıp oluyor hocam.
Sennacığım bak onu da salacağım sana kardeşim. Hep ben hep ben olmaz. Birazcık supportunuza besleyin arkadaşlar. Ay minyon öldü. Tüh, neyse tamam, sıkıntı yok, sıkıntı yok. Caitlyn'e gittik ki daha iyi olur çünkü hemen salmasınlar oyunu. Çünkü şu an gidişat direkt 15 FF gibi duruyor arkadaşlar. Yani Ezreal'le bir de öne geçtikten sonra çok sağlam vuruyorsunuz ya. Aşırı saçma. O yüzden zaten çarşamba ya da perşembe günü gelecek olan Yamada direkt Ezreal'de ufak bir nerf geliyor arkadaşlar. 2 damage azalıyor galiba base'inden diye hatırlıyorum. Senna'yı bayağı patates ediyorlar. %20'şer kalkan ve can verme özellikleri azalıyor. Ama normal ya, şu an çok güçlü. Yani Ezreal de çok güçlü, Senna da çok güçlü. Biz biraz acımasız bir bot lane olmuşuz yani farkında olmadan. Ben şuraya ward'umu atayım kardeşim. Çünkü bu kadar ezdik. Hecarim mekarım kesin gelir bize. Hiç kendimizi riske atmaya gerek yok. Ya bu... Eyvallah, tamam. Tamam kardeşim de yani... Maokai fazla agresif ya. Sanki hani Warmog'u kasmış da her şeye girerim kafasıyla. Öldün kanka sen yine. Of.
Caitlyn kardeşim sen de kendine çok iyi bak. Yavaş yavaş arkadaşlar. Acele etmeden bakın. Yavaş yavaş kendinden emin bir şekilde öldürüyoruz bak. Mao'cum gel gel. Ah stun yeseydin ama ben seni alacağım ya.
Hocam eve gideceğiz ya, dur.
Kendinize çok iyi bakıyorsunuz. Hemen itelim abi. Burayı sonra direkt base base base. 1100'lük itemi alırız ya. 1300'lük olan alamayız da 1100'lük de yeter şu an bize. Yani Caitlyn oynarken ben de agresif oynuyorum arkadaşlar. Dürüst olacağım. Çünkü birazcık agresif oynamanız gerekiyor. Hem range üstünlüğü hem damage üstünlüğü falan. Bence birazcık Mao'da sıkıntı var şu an. Mao girince çıkamıyor. Onun farkında değil. Ha, öne geçersiniz. Zırh botunu alırsınız. Warmog'u alırsınız falan filan böyle rahat takılırsınız da. Birazcık fazla be kardeşim bu. Sal beni. Sal.
Benim adım bomba, soyadım ölüm lan!
Peki. Peki kardeşim. Gel. Gel. Sana bir kere yetmedi. Gel. Gel canım benim gel. Ben öleyim artık, dert değil. Yani zorla kill aldırıyorlar şu an. <laughs> Neyse bu maçta da şey olacağız. Zümrüt 1 olacağız yanlış hatırlamıyorsam. Güzel olacak yani. Bu şimdi Eylül'de sıfırlanacak ligler arkadaşlar. O zamana kadar dedim Diamond bitirelim bari. Çerçevemiz merçevemiz olsun da bakalım tutar mı bu arada? Dive atmaz da bizim seninle... Of kes oğlum onu. Kes, asist gelsin. Hop helal lan sana. 10 canlı ama 10 canla götürdün işi vallahi. Helal olsun kardeşim benim. Seninle de şıkır şıkır maşallah nazar değmesin bak.
Yanıyorsun Fuat abi.
Çok üstün olduk ya. Gerçekten karşı tarafın mentali çöktü yani. Ya 15 FF ya şu an adamların elinde olsa daha hızlı F atabilirler. Mesela şu an normalde Ezreal abi Kate'i birebir de kesemez. Ah Q'um tutsaydı da yarı cana falan düşerdi var ya. Ah ah ah. Kate fena oynamıyor aslında da işte mentali çöktü çocuğun, yazık. Hoppala kendine çok iyi bak. Hadi agresif olun bakalım şimdi bana. <laughs> Mao Allah aşkına girsene bana bak ben Kate'e ne yapıyorum. Mao yazı mı yazıyor şu an? Düştü mü? Ha, yazı yazıyormuş, tamam okey. Bir yokladım şöyle arkadan bir dokundurduk.
Ayıp oluyor hocam.
Kate. Kanka ultim gelirse dive'larım direkt seni.
Bir rakip katledildi.
Ay ay. Bizimkiler Drake'i alıyor. Ben de şuraya hızlı pushlayayım. XP şeyini avantajını elde edelim hepten.
Hatta iki plate falan da sökerim ha. Lan seninle gelmeseydim ben iki plate'i alsaydım tek başıma be. Şimdi yarıya bölünecek. Ha, Mao gitmiş. Okey, tamam. Mao'nun mentalini harbiden çökerttik ya gerçekten. Ya tutarsa ultiyi sattık, adam var full can ama belki işte bazen bir şeyler çıkıyor buralardan, biliyor musun? Bakmayınca çıkıyor arkadaşlar. Şu an baksak mesela kaçırdık ama bakmayınca... Aa, Kate de midde. İyi. Oğlum bunların bayağı mentali çöktü. <laughs> Çok saçma oyun ya. Gerçekten low elo gibi. Enteresan. Hemen mid'e pozisyon alıyoruz arkadaşlar. Hiç boş bırakmayalım şeyi. Kate nereye, biz oraya. Öyle free farm yapmasın sağda solda. Side oynamasın yani. Yalnız Vlad'a da güzel vuruyoruz ha. Vlad biraz kendine güveniyor da yarı cana düştüm bile kardeşim. Bak bir de patlatsam şeyi. Saldırıya devam, hepten taklaya geleceksin. Oy, bir dakika bir dakika bir dakika. Taklaya geliyor muyuz? Yok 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 yok. Süper.
Siktir. Affedersin.
Yiyin beyler onları. Of. Of, komboya bak. Vlad lan, Vlad'a odaklan, Vlad'a odaklan. Öldü zaten şey. Kaçırma Vlad'ı. Allah'ım Allah'ım ya. Oğlum Kate zaten arkada kalmış garibim. Etrafında kimsesi yok. Boşu boşuna bir kill kaçırdınız bak. Bunlar bizi şey zannetti ya. Karamürsel sepet zannetti. Bunun üstünden ele geçiliyor muydu? Yok. Geç kaldım zaten. Oy, bir dakika. Sen de al kanka, sen bunu al al. Al al. Al. Ben bir deneme yapıyordum ya, kusura bakma. <laughs> O kadar rahat bir oyun ki. Ya şu tarz oyunları hiç sevmiyorum. Bütün lane'ler karışıyor. Herkes her yerde. Jace kanka sen bence öldün. Evet. Evet öldün. Sen o seneden kaçamazsın kankacığım. Ben tek başıma seni yakalayamazdım ama onu dodge'ladın da. Sonrası be kardeşim.
Ama yine de iyi ilerledim.
Yani sonrası be. Karşıda bu kadar early'yi iyi geçirmiş bir Ezreal sende varken değişik side mücadeleleri. O da garibim şeyden kaçmış. Darius'tan kaçmış da. Yine arkadaşlar bakmadan attık ultimizi. Ya bakmadan kastım bu arada. Bakıp atıyoruz, sonra bir daha bakmıyoruz. Hemen buraya pushlayalım hızlıca. Ben Drake'i alayım ya. Bizim takım çok fazla şimdi böyle rahat takılıyor da şeyleri de salmayalım arkadaşlar. Neydi onun adı? Globalleri salmayalım yani. Önemli mesela bu. Kate sana tek bir şey söyleyeceğim. Bak kaç kardeşim bak. Aldın kuleyi kaç. Zorlama. Peki kanka. Peki. Bunu sen mananı da harca böyle. Aferin koçum benim. Aferin. Şimdi ne yapacaksın?
Töremize göre senin ölüm hakkın gelmiş oğlum.
Hiç Q mu hiçbir şey gerek yok ya. Ultiyi de kaçırdık. Dert değil. Sağ tık Ezreal oynuyoruz. Videonun başlığı belli oldu.
Yani şu an o kuleyi aldıktan sonra geri çekilse abi mis gibi güzel şey yapmış olacak yani. Gold farkını biraz kapatmış olacak. Çünkü görevler çıkmış. Minimum oradan bir 250-300 gold kazanmıştır zaten. Bir comeback atma şansınız olurdu. Hayır, 15 FF de gelmedi yani. Ben buradan tek başıma side'dan yürürüm ya. Zaten şu an kim gelse beni keser. Jayce'i biraz dodge'larsak keseriz. Vlad'ı da biraz oynarsak keseriz. Hecarim, Maokai falan aynı anda gelirse onlar beni döver. Onların canını indiremez o kadar hızlı. Ama Jace de öldü. Ha, bir dakika şimdi. Yok, ikinizi de kesemem. Oha, bir dakika, bu kadar vuracağım ben de tahmin etmiyordum. Bence geri çekilin. Abi Kate. Oğlum sen kahvaltıda yürek mi yiyorsun her sabah? Bak bu minyonlar bitince ne olacak peki dostum? Bana anlatır mısın biraz? Şimdi ne yapacaksın? Ah. Bir tane Esa aslında çok tatlı olacak da bir damage'imi görmek istiyorum bir de. Bir de boş değil ki abi burası. Tıttırı tıt tıt tırıt. E ile all-in girersem çıkışımız olmayabilir. Flash'ımız var da. Şu an 2 vs 1 atacak konuma değiliz ya. Bariyerim olsa atarım da. Ay. Q vurmadık. Oğlum çok vuruyoruz be. Gerçekten çok vuruyoruz. Kate kendine çok iyi bak dostum. Şimdiden bunun peşinden söyleyebilirim yani. Oğlum çok saçma bir damage'imiz var. W'ye bu kadar vurmamalı. Hani yakma diyeceğim. Yakma da kaç vuruyor ki? 40 damage vurmuyordur. 35 falan vuruyordur hani max. 30-35 damage. Mutlaktan gelen bir AD'miz var ekstradan. Çok saçma vuruyoruz oğlum. Hecarim sen de gelme kanka. Bak oğlum baytar gibiyim şu an, hiç iyi görmüyorum seni. Kendine çok iyi bak. Niye geldin, niye gidiyorsun? Ya Anivia sal be kardeşim be. Ama benim kumarım buraya kadar. Kuş oy oy oy. Biraz yardımcı olmaya çalışayım diyeceğim de kanka seni... Sen de bir tane stun bile atamadın anasını satayım. Beyler ben uzasam siz bana bir şey yapmasanız. Hadi oy var ya bak. Mağazadayken o parlaklığı gördüm, dedim ki aha. Tamam sıkıntı yok. Ben burada base'imi atarım abi. Buraya kadar gelmezler yani. O kadar da psycho değillerdir. Güzel güzel. Arkadaşlar salın orayı da şu Drake'i alalım bakın. Daha önemli. Oyundan kopmayalım hiç abi. Tron Muroba'ya hiç gerek yok. Böyle çok free oyunları verdiğimiz oldu. Sorumluluklarını bileceksiniz de. Ama bunlar ölüme geldiler. Oğlum siz ne olsun? Oo. Aha bir de promosyon var. Güzel deneme. NT NT dostum NT. Yani Hecarim yapabileceği tek şey yaptı da yani bir Alev Drake için değer miydi? Yani Baron olsaydı anlayacağım da.
Vlad Dodge Machine çıktı ya. İçinden Faker çıktı herifin. Kanka bir tane vurayım bakayım ne kadar vuruyoruz. Oy. Aynen. Öldün kankam. Flash'ın yoksa öldün. Ah. Öyle biz de sağlı solludan şey gibi oynayamazsın yani. Bir de gerçekten W'ye arkadaşlar hani bunu bilmeyenler varsa W attıktan sonra rakibinize doğru E attığınızda otomatik bir saldırı gidiyor. Şeyi de patlatıyor. W'yu da patlatıyor. Lane'de falan da bunu kullanın yani. Mid lane falan Ezreal oynarken çok etkili bir skill yani. Çünkü adam psikolojik olarak damage yiyince ister istemez böyle bir sağ sol yapası geliyor. Size Q atmak için bir boşluk da doğabilir. Normalde şimdi karşınızda Ezreal varken herkes skill dodge'lamaya dayalı oynuyor yani. Ben nasıl bunu dodge'larım işte hemen minyon arkası saklanayım falan filan. Abi W ile tutturunca E'yi çakıyorsun. Zaten adam psikolojik olarak bir hareket edesi geliyor. Ben buradan... Ha, Vlad bayağı sattı ya. Okey. Oğlum. Adam çeyrek candan yok oldu. <laughs> Vallahi ölürüm falan zannediyordum ha bir ara. Zaten Vlad da girse aynı anda kesin keserlerdi de. O kadar da uzun boylu değiliz yani. Kendimiz de bilelim. Gerek yoktu be kankam be. Sağ olasın ama eyvallah.
Hiçbir şeyden korkmam.
Toptan yerde de arkadaşlar. Biz de bottan itelim bu wave'i de bitirelim oyunu ya. Yani sonu çok belli olan bir oyun zaten. Uzatmanın da alemi yok.
Demacia'da sahte bir kimliğim var.
Next game diyelim. Diamond'a bir tık daha yaklaşalım.
8. bölüm. Tam bir halk kahramanı.
Hiç öyle bir mücadele şeyi de olmadı oyunda ya. Yani bu şey değil de insan sıkılıyor ya böyle oyunlarda da. Çünkü o heyecan kayboluyor ortadan. O rekabet duygusu ortadan gidiyor. Tamamen işe dönüyor. Hadi bitse de gitsek moduna giriyorsunuz yani. Hecarim daha kaç kere öleceksin kankam? Aferin. Bu sefer geri çekilmeyi öğrendim. Vlad sen peki? Oğlum ben çok kastım yani. Bana şey yapmayın bakın. Çok saçma bir damage'imiz var arkadaşlar şu an.
Bir rakip katledildi. Asla pes etmez. Bunu ona ben öğrettim.
Hadi minyonlar, hadi minyonlar. Hızlıca bitirelim. Ya işte bu build'in de sıkıntı yanı lifesteal çok geç kalıyor. Ha, çok ihtiyacımız var mı? Yok. Oy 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 bir dakika ihtiyacımız olabilirdi. Tam şey derken taklaya geliyorduk valla. Yani Caitlyn ultisi artı Hecarim ultisi yesem büyük bu. Yalnız nasıl bir sniperlık yaptım be oğlum be. Oo! Bu kadar böyle ince göreceğim böyle son pikselden yandan cız diye alacağımızı şey yapmadım. Hızlattık vallahi orada. Mako'yu Warmog'unu kasmış, canlarını kasmış, öyle bize şey yapıyor. Kardeşim bak oyun sonu yaparsın o hareketleri. Oyun başı o kadar agresif olamazsın yani. Biraz gerçekçi ol. Vlad. Oğlum bunlar opş.
Siktir. Affedersin.
Siz bizi şey mi zannettiniz oğlum? Hayırdır?
Vlad bence karakteri de bilmiyor ya. Hiç range'lerden haberi yok abi. Yok yani yok hiç. Çok enteresan bir şey geldi. Otofilm mi hepsi acaba? <laughs> Neyse biz LP'mize bakarız, win'imizi alırız arkadaşlar. İzleyen herkese teşekkürler dostlar. Gelecek günlerde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Takipte kalın. Şans sizinle olsun.